Arkadaşlar merhaba. ArcGIS Pro temel eğitimine hoş geldiniz. İlk olarak programı açıyoruz. ArcGIS Pro lisanslı bir yazılım arkadaşlar. Dolayısıyla kullanıcı adı ve şifreye giriş yaparak girmeniz gerekiyor. İlk açtığınızda böyle bir pencere sizi karşılıyor. Burada Map, Catalog, Global Science, Skin, Local Skin ve Start Without Template diye bir seçenek çıkıyor. Burada boş bir sayfada açabilirsiniz. Haritada açabilirsiniz ya da en son açmış olduğunuz çalışma dosyasını da buradan açabilirsiniz. Start with Template dediğimizde boş bir çalışma sayfası, boş bir çalışma penceresi açıyor bize. Ve burada da görmüş olduğunuz gibi boş geldiği için ekranda herhangi bir harita, herhangi bir veri bulunmuyor arkadaşlar. Burada normal ArcGIS'ten farklı olarak verileri çağırabilmeniz için öncelikle bir harita penceresi açmanız gerekiyor. Sol üstte bulunan New Map'e tıklayarak yeni bir harita penceresi açıyoruz. Yani yeni bir Word dosyası, yeni bir Excel dosyası açmak gibi düşünün. Yeni bir harita penceresi açtığımızda şu anda bizim lokasyonumuz Türkiye olduğu için Türkiye konumundaki Esri'nin kendi altlığı olan topografik harita altlığını ekranımıza getiriyor ve burada bu extent'te, bu çerçevede çalışmalarımızı ya da çağıracağımız verilere göre tekrar ekranımız şekillenecek arkadaşlar. Genel hatlarıyla arayüzümüz bu şekilde. Map, harita, insert. Bir de şunu söylemeden geçmeyeyim. İlk başladığınız arkadaşlar bana en sık sorulan sorulardan bir tanesi dil seçeneği. Türkçe yapmak istiyorum, Türkçe kullanmak istiyorum gibisinden. Çoğu eğitim videosu İngilizce menülerle anlatıldığı için sizler de İngilizce menüleri kullanmanızı tavsiye ederim. Birkaç kelime öğrenirsiniz yani. Atla deve değil. İşte map, insert, view, edit, image gibi birkaç kelimeyi öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Bu kadar da biraz zorlayın kendinizi. Map harita penceresi. Burada yine harita ile ilgili olan menülerimiz var. Veri ekleme, altlık ekleme, XY'ye gitme, select by attributes yani öz niteliğe bağlı bir sorgulama, select by location, konuma bağlı sorgulamalar, mesafe ölçme, konum bulma, infografik gibi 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 gibi. Map ile haritayla alakalı şeyler burada. Insert sekmesi yeni bir harita penceresi ekleme, yeni bir çıktı penceresi ekleme, dışarıdan bir haritayı import etme, veri tabanı bağlantısı, klasör bağlantısı ve bazı haritayla alakalı nokta, çizgi, alan, yazı gibi yani harita penceresiyle alakalı menülerimizi burada görüyoruz. Analyze sekmesinde burada Arc Toolbox dediğimiz araç menülerini burada yine kırmızı kutucukta görebildiğimiz gibi diğer analiz türlerini de arkadaşlar burada bir kısa yol olarak görüntüleyebiliyoruz.
View menüsünde burada Geoprocessing, Python gibi katalog paneli, yani View görüntüleme ile alakalı katalog penceresi olur. Contents sol taraftaki içerik. Buraları kapattığınızda yanlışlıkla buradan açabilirsiniz. Kataloğu kapattığınızda buradan açabilirsiniz. Geoprocessing sekmesi gibi menüler gibi Python menülerini buradan bulabilirsiniz. Edit kısmında ise düzenleme ile alakalı, yani bir vektör veri üzerindeki kesme, birleştirme, ekleme, çıkartma, düzeltme, buna benzer, bakın burada menülerimizde görüyorsunuz. Split, Merge, Reshape, yani editör araç çubuğunu burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Imagery, burası da raster görüntülerle alakalı. Daha çok uydu görüntüsü ya da bantlar, DEM verisi gibi raster veriler, raster yüzeyler üzerindeki işlemleri burada görüyorsunuz. Share, bu artık paylaşma ya da kaydetme ya da dışarı aktarma ile alakalı. Bakın print map, export map, daha sonra işte map'i dışarıya farklı kaydetme ya da yayınlama ile alakalı menüler. Help kısmı yardım menüsü. Ana hatlarıyla arayüzümüz bu. Sol tarafta bulunan Contents, burası arkadaşlar Table of Contents dediğimiz içerik, katman yöneticisi, katmanların bulunduğu, katmanları yönettiğimiz, onların kaynak veri tabanı seçilebilir, seçilemez, düzenlenebilir, düzenlenemez gibi ayarlamaları yaptığımız ve katmanları yönettiğimiz menü burası. Sağ taraftaki semboloji menü. Buralar yine konusu geldiğinde buralara sırasıyla arkadaşlar değineceğim.